Buyur abi, bir emrin mi vardı?
Estağfurullah. Burada bir manifaturacı dükkanı yok muydu? Hani şu Hacı Elli Kazım derler.
Oo, onun çoktan ayağa kaydı abi. 2 yıl önce iflas etti. Devretti gitti dükkanını. Şimdi inşaatlarda çalışıyor. İleride 2 sokak ötede bir inşaatta olduğunu duydum. Bir bak, belki bulursun. Sahi niye aramıştın ki?
Bu tarafta mı?
Evet evet, sokağa kıvrıl görürsün.
Sağ ol, hayırlı işler.
Defol köpek! Ne yüzle çıkıyorsun karşıma? Defol! Geberteceğim seni!
Dur, dur Kazım abi dur. Dur be ya, ne yapıyorsun be Kazım abicim, dur be ya.
Benim öyle bir serseri oğlum yok!
Oğlun o senin Kazım abi, dur.
Bırak beni! Bırak diyorum sana!
Sakin ol Kazım abi.
Hayır, geberteceğim onu!
Tamam abicim yapma dur.
Şerefimle, namusumla yaşarım ben!
Sakin ol be Kazım abicim, oğlun o senin ya.
Bırak! Jandarmaya haber vereceğim!
Yapma.
Yakalattın onu!
Gel, gel şöyle otur sen.
Yakalattıracağım!
Tamam Kazım abicim otur şöyle sen, yapma, sakin ol Kazım abicim.
Jandarma! Çabuk bırak beni! Bırak!
Tamam otur şöyle. Ha. Sakin ol. Yak bir sigara. Ha? Hadi buyur. Ha, yakayım sigaranı da. Sakin ol Kazım abi. Oğlun o senin Kazım abiciğim. Ha? Aslan Kazım abi. Ha, sakin ol.